Tarihin en yanlış yerinde durdu A K P iktidarı ve Türkiye'yi de o yanlışa sürükledi. Herkes bu yanlışın nasıl olduğunu görecek. Ben Türkiye'deki mütedeyyin insanların, inançlı e, insanların, e, ortalama Müslümanların ki bir Türk tipi odur. Yani e, nasıl bir e, Türkiye'de İslam ve Müslümanlık algısı vardı? Evet, bunu daha yoğun yaşayan e, kesimler olduğu gibi. Esas olarak işte Cumhuriyet'le kavgalı olmayan, Mustafa Kemal Atatürk'le e, sorunu olmayan, onu seven ve ulusal bir değer olarak kabul eden, e, laik ve bilimsel eğitime itirazı olmayan, laik rejim itirazı olmayan ama bunun yanı sıra Ramazan'da orucunu tutan, Cuma'ya giden, e, işte Kurban Bayramı'nda kurbanını kesen, yani dini ritüellerini de bir samimi, evet, samimi bir e, e, inanç sahibi olarak yerine getiren, e, Türk kimliğine sahip ve yüzünü modernleşmeden ve aydınlanmadan yana dönmüş bir ortalama bir vatandaş e, tipi vardı.
Mütedeyyin.
Yani ortalama Türk tipi ya da ortalama Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı tipi böyle tarif edilebilirdi. Bunların tamamını tedirgin edecek bir gelişmeyle karşı karşıyayız her şeyden önce. Türkiye tarihin doğru tarafında değil, A K P iktidarı nedeniyle en az yirmi iki yıldır tarihin yanlış tarafında duruyor. Orta Çağ değerler dünyasına yaslanan, Orta Çağ zihniyetini yeni bir siyasal ideoloji gibi sunmaya çalışan ve kendi ideolojik ya da dinsel ön yargılarını e, toplumun genel talepleri ve değerleri diye sunmaya çalışan bir iktidarla karşı karşıyayız. İslam'ın yeryüzünde devam eden İslam dünyasının büyük orta çağına, hala uzayan orta çağına ait bir e, kalkışmayla e, Suriye'de karşı karşıyayız. E, Suriye, Afganistan'ın girdiği yola girmiştir. Fakat bir farkı var, Suriye parçalanacak bunun eşiğinde. İzah etmeliler. Ee, Suriye'de e, artık toplumsal bir barışın tesis edilmesi mümkün değildir. Suriye çok kısa süre içinde göreceğiz, e, Yugoslavyalaşacaktır. Tıpkı Irak'ta olduğu gibi. Irak'ta Amerikan Savaşı'yla e, verilen toplam kayıp iki yüz yetmiş bindir. Ama Irak'ta daha sonra mezhep çatışmalarıyla ölen insan sayısı yaklaşık beş milyondur. Bir kan gölüne döndü. Yani Irak'ta cami, birbirinin camilerine bombalar araçlarla girenler, çarşıya, pazara canlı bomba saldırıları düzenleyenler, sokaklardaki, kentlerdeki, köylerdeki mezhep savaşlarıyla dört buçuk milyonun üzerinde beş milyona yakın insan öldü. Amerikan işgali sırasında o kadar insan ölmemişti. Suriye'nin böyle bir kaosa sürüklendiği açık. Kimsenin güvenliği olmadığı bir süreçtir bu. O yüzden Jolani, H T Ş lideri hakikaten şey, batılı bir partinin dış ilişkiler e, sorumlusu ya da sözcüsü gibi demeçler vermeye çalışıyor. Yok böyle bir şey. Yani aynı güçlerin biz köylere girdiğiniz, silahsız insanların boğazını keserek öldürdüğünü, katliam düzenlediğini, kadınlarını ve çocuklarını kaçırdığını, cariye olarak aldığını, Musul'da kurdukları pazarda bunları sattıklarını açık artırmayla böyle bir ortaçağ zihniyetini temsil ettiklerini biliyoruz. Bunların bir bölümünün Suriyeli olmadığını da biliyor.
Biliyoruz. Bunun bir tehdit olduğunu A K P iktidarı da acı bir şekilde görecek. Kendileri için de bir tehdit olduğunu görecek. Türkiye'de kutlama yapılan bütün Suriyeliler bir an önce buyurun demek lazım. Artık gitmelerinin koşulu var. Madem bu kadar sevinçlisiniz, bu kadar kutluyorsunuz, artık sizin Türkiye'deki misafirlik süreniz bitti demek lazım.